Ve Kerem Aktürkoğlu Benfica kariyerine golle başladı. Az önce ilk golünü attı. Bununla ilgili olarak neler söylemek istersiniz?
Valla ben Kerem geldikten sonra da söyledim. Özellikle milli takım maçından sonra dedim rahatlaman sana çok yaradı. Yani milli maçta da bu rahatlığı gösterdi, özgüveni gösterdi. Orada da göstereceğini düşünüyorum. Yani özellikle Kerem gibi bence cesur bu oyuncunun yani üzerinde baskı olmadan istediğini yapabilmesi çok önemli. Bunu ben milli maçta da gördüm. Bugünkü maçı seyretmedim, golü de görmedim. Ama bu anlamda yani seviniyoruz tabii ki bir Türk oyuncunun orada olması, Galatasaraylı bir oyuncunun orada olması ve orada gol atabilmesi bizim açımızdan sevindirici. Biz tabii ki burada elimizdeki oyuncuları yine aynı performansları göstermesi için çaba sarf edeceğiz. Kerem bu performansı gösterdi. Yurt dışında oynuyor. Biliyorsunuz Sacha Boey aynı şekilde Galatasaray'da gösterdiği performansla Bayern Münih'e gitti. O yüzden yani oyuncuların performansları, iyi oyunları, bizim de onları iyi hazırlamamız onları yurt dışına taşıyor.